Merhaba arkadaşlar, bugün dünya haritasını inceleyeceğiz ama yukarı nasıl çıkacağız şimdi? Ha, şuna basarak yukarı çıkabiliyoruz. Tamam. Zoom in. Daha fazla inmiyor. Ben hemen yukarı çıkıp geliyorum. Bence yeterince, yani yeter. Türkiye burada. Sonra az kalsın Suudi Arabistan diyecektim. Yunanistan yok. Yüzmenistan burada. Ben Yüzmenistan'da. Kazakistan, Türkmenistan, Türkçe, Uzbek, Özbekistan, Pakistan, araya bir araya. Pakistan da büyük bir ülkedir. Ve Pakistan Türkiye'yi sever. Bhutan. Endonezya, Malezya, Filipinler, Tayvan, Japonya, Kuzey Kore mi oluyordu, Güney Kore mi oluyordu hala hatırlamıyorum. Ama Kore. Ve bu Rusya. Aa, özerk bölge. Kesin özerk bölge yani bura. Kesin özerk bölge. Büyük ihtimal Türk özerk bölgesi. Altay özel bölgesi olabilir. Ben şöyle bir köprü yapmıştım. Bakın. Şöyle yapmıştım bir tane diktatör oyununda. Romanya, Ukrayna, Belarus. Belarus'ta. Bugün oynuyorum. Ay. Bugün öğreniyorum. Belarus Türkçesi Beyaz Rusçaymış. Tabii yazılısı gene Türkçe'de de İngilizce'de de Belarus ve İzlanda. Yani Iceland. Soğuk ada gibi bir şey oluyor. İrlanda. United Kingdom yani Birleşik Krallık. İspanya, İspanya. Portekiz. Yok, Portekiz. Şimdi biraz kayıba girebilir. Evet, Türklerin en çok sevdiği ülke. Sonraki en çok sevdiği ülkelerde var mı?
Türkiye. Gene Hindistan. Abi Hindistan nerede? Ha, Sri Lanka'yı bulduk. Abi Singapur yapmamış büyük ihtimalle. Aa. Myanmar'ın İngilizcesine bakın. Burma. China. Mongolia. Rusya. Kazakistan. Abi bunlar ne ya? Gene bakayım. Yok, özel bölge olsa yani. Çin'in üçte biri olmazdı. Sweden, Norveç. Keşke Norveçli olsaydım. 4 daha rahat aynen. Bu ne? Sudan Egypt. Aa, bunu az önce Irak sandım. Irak su. Yok su. Ana Irak küçükmüş lan. Ben büyük sanıyordum. Türkiye daha büyük. Evet. Küveyt. Burada Q atar yazacak arkadaşlar. İyi izleyin. Joe atar. Q atar. Joe. Job dediğim de şeyler anlamıştır. Şu İngiliz alfabesini böyle birazcık daha değişik okuyorlardı ya, şöyle A, B, C, D, E, E, R, G, H, A, J, K, E, K, K'yi birazcık böyle kekeleyerek K, K işte onu bilenler anlamıştır. Bilmeyenler de anlamamıştır yani. Bu kadar önemli bir şey. Evet, Türkiye hangi ülkelerden daha büyük? Türkiye Ukrayna'dan daha büyük. Türkiye Polonya mıydı neydi? Polonya'dan daha büyük işte. Sonra Türkiye Fransa'dan daha büyük. İtalya'dan kat kat daha büyük. Almanya, o Fransa Almanya'dan neredeyse kat daha büyük. İspanya, Portekiz, Birleşik Krallık. Yalnız şey bu büyük. Aynen. Bakın Türkiye'den daha büyük.
Burada da aynısı var. Altta olan ülkeler daha küçük gözüküyor. Normalde gören bir insan Güney Afrika'yı Türkiye'den daha küçük sanar. Çünkü haritada öyle gözüküyor. Ama harita düzey alttakiler daha büyük, üsttekiler daha küçük. Mesela Rusya bu kadar büyük değil. Sudan, Mısır. Türkiye'de dünyanın en büyük 36. ülkelerindeydi de. Bu ne binlerce ülkede. Grönland. Ay, düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şey olmasın. Burası ülke değil ki. Burası Danimarka'ya ait bir büyük hiçbir yer, büyük buzul bir ada. Bağımsız değil. Kanada. Kanada'ya bak. Amerika'ya bakalım. United States. Hadi Amerika'nın daha büyük Çin mi? Amerika daha büyük çıktı. Endonezya mı daha büyük, Pakistan mı? Ha? Ha, bir anda Pakistan Türkiye'den daha küçük sandım. İran. Türkmen, Azerbaycan. Yes, bizim dostumuz. Ermenistan'ı sıkıştırdık alacağız. Bu oyunda çok hata var. Bu oyunda gerçekten çok hata var. Ben yeni bir uygulama bulmam gerekiyor. Çünkü burada KKTC yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yok. Bitecek. Güney Kıbrıs Rum yönetimi var. Yani bu ağızlarını sopla. Onların adı var tek. Bu bozuk olmuş. Abi hemencik. Türkiye'den daha büyük bir ülke bu. Hem de üstten. Aa, pardon, bu ülke değil. Finlandiya. En altta. Aha. Antarktika'ya bak. Bu ne?
Aha. Bekle. Şurada Afrika mı var? Bu ne biçim küre lan? Ve hayır. O adayı bulmam gerekiyor ve galiba o adada yok. Şu ada neresi? Arkadaşlar şu kürenin güzelliğine bakın. Buradan Rusya gözüküyor. Abi Türkiye'nin parlamasına bakın. Bu nasıl bir ülkedir ya? Eski Norveç. Bu ne? Bu Kırgızistan. Bu Tacikistan. Bu Özbekistan. Bu Kazakistan. Bu ne? Bu ne? Hadi gözüm kapalı ülke seçiyorum. Hem de böyle. Kapattım şu an. Brezilya'yı seçtim. Bir daha kapattım. Hiçbir şey seçmemişim. Kamera'nı seçmişim. Bir daha kapattım. Hiçbir şey seçemiyorum. Gene. Başka ülke. Hadi. Avustralya'yı tutturmaya çalışacağım. Tutturdum. Abi kamera olsa size gösteremiyorum. Tutturacağım ülkenin. Sana her yeri tutuyorum. Sudan. Tanzanya'yı hemen bulalım. Tanzanya hayır bu o zaman bu o zaman yani olduk gördüğünüz gibi toplam 1000 Madagaskar, Ukrayna ve Beyaz Rusya. Gelecek bölümde Amerika hakkında konuşuruz.
Ve Nijerya hakkında konuşacak olursak nüfusu uçuyor. Bir tek bu bilgiyi söyleyebilirim. Moğolistan hakkında konuşacak olursak yani Moğolistan'da insan yaşamıyor desek daha doğru. Yani 1 kilometre başına 2 insan, yani 500 metre, 500 metre başına bir insan mı? 50 metre başına insan mı ne bilmiyorum ama. Ama böyle daha rahat. Ansınlar olması. Bakın bayraklar da gözüküyor. <laughs> Buradan bir şey anlayan var mı? Bakın uzaklaşıyorum. Buradan bir şey anlayan var mı? Şu an bekleyin, yaklaştırıyorum. Bir az önceki ayarı yapamadım ya. Birazcık uzaklaştırayım. Buradan bir şey anlayan var mı? <laughs> Ben burada anca yani abi Ukrayna'nın bayrağını görüyorum. Tam şurada. Yok tam şurada. Yok tam yanında. Hungary. Hungary neymiş? Ha buymuş. Slovakya'nın tam değil. Germany. Geldim bizim Germany. Bu ne? Hadi. 50 tane asker. Onun 50 tane asker varsa bunun da 0 tane asker var. Ve etemellana söylemedim. El Salvador. Elini sallamasını Salvador. Elini sallamasını Salvador. United States. Amerika. States. Acaba Amerika'nın İngilizcesi neden USA? Burada United States yazıyor. Yani bence Amerika'nın İngilizcesi kısaltılması USA değil US olmalı. USA. Ve ama çok güzel bir dünya tasarımı var ha. Ya ay yok. Ha, popülasyon. Tamam.
Popülasyon GDP. Ha, şurada yazıyor. Merak ettim ya. Bu kaç yıl önceden geliyor? Bizim nüfusumuz şu an 84 milyon. Burada 78.8. Yani o zaman Çin'e ne diyorum? Herkes aynı diyor. Ha valla GDP'si bu bilmiyorum ki. Nerede ya? Ama popülasyon yalnız. Country. Google Play, Google Play, Google Play. Senin Google Play'ın bu ne biçim Google Play? Google Play'ı aratalım. Arkadaşlar birazcık geriden geldim de. İlerletebiliyor muyuz? Hayır. Aga be 100. Aga be. Aga be. Bakın burada 27 milyon. Şimdi 84 milyon. 85 milyon olmuşuz. Dünyada 1 milyondan fazla Çinli var kardeşim. Bakın şu soruyu cevaplıyorum. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.